Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün Opel Corsa moduyla sizlerleyim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Grafiklere ufak bir ayar çektim arkadaşlar. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Bu grafiği yakın zamanda sizlerle de paylaşacağım. Yoğun bir istek üzerine sizlerle paylaşmaya karar verdim. Grafik şu anlık bu şekilde. F P S sizde düşürür mü? Büyük ihtimalle düşürecektir. Kapalı şekilde böyle duruyor. Açtığınızda grafik bu şekilde arkadaşlar. Önce araçtan biraz bahsedelim. Araç Deniz Samet'e ait Opel Corsa bir yedi. İki tane farklı V O P olarak geliyor. Tamponlar siyah, plastik olarak geliyor veya renkli olarak bu şekilde geliyor. Jant olarak bu jantı koydum. Bunu da yakın zamanda web sitesinde paylaşmış olurum arkadaşlar. Onun haricinde aracı şöyle göstereyim sizlere. Kaliteli, içi dışı bir. Bu şekilde. Şöyle içine geçersek içi bu şekilde. Lezimiz de vardı. Ben kurmadım. İsteyen olursa kurabilir. Araç bu şekilde. Rengi oyundan değişmekte. Öncelikle şunu göstereyim. Buradan renk değişiyor. Şöyle ön tarafa geldiğimizde şuradan aynalar değişiyor. Şöyle kapatırsak aynalar değişiyor rengi buradan. Üçüncüden de arkadaki çeki demiri var. Altta ufak bir şekilde. İster siyah yaparsınız, ister beyaz. Ben beyaz yaptım. Aracımızın rengini sarı yaptım arkadaşlar. Düz sarı. Grafiğimizi açınca bu şekilde arkadaşlar. İçer, içerisi bu şekilde. Böyle sağ yapınca bu şekilde. Ya dışarıdan şöyle üçe bastığınızda şuradaki e, Amerikan Park diyebiliriz. Sinyaller yanıyor yani sürekli. Yani önde sinyaller aktif, stoplar aktif. Şöyle göstereyim. üçe basınca pek belli oluyor mu bilmiyorum ama şöyle geri vites falan da yanıyor. Şöyle grafiği kapatsak fazla belli olmuyor ama yavaştan gezinti tarzında çıkalım. Amacım videomuzda moddan bahsetmek, modu sizlerle paylaşmak. Web sitemizden indirebilirsiniz. Grafiklerde şu anlık bu şekilde. Belki ufak tefek ayar yapabilirim. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. F P S düşürecektir büyük ihtimalle. Eğer sisteminiz kötüyse en azından fotoğraf çekmek için kullanabilirsiniz. Detaylı zaten grafikle ilgili video çekerim paylaşacağım zaman. Şimdilik bu şekilde gidiyoruz. Aracın içi bu şekildeydi. Dediğim gibi kaliteli modlar buldukça paylaşmaya devam ediyorum. Bu grafiği de her türlü haritada kullanabilirsiniz. Havayı açık yaptığınızda belki bir tık fazla parlak gelebilir. Bunu da zaten grafiğin detaylı anlatımını ayrı bir video yapacağım. Bu videomuzda amacımız moddan bahsetmek. Kaliteli bir yedi Corsa arayanlar için indirip oynayabilirsiniz. İstediğiniz jantı yine dediğim gibi koyabilirsiniz.
Aracımız önden çekişli. El freniyle ancak böyle yanlayabiliyoruz. Dediğim gibi tek başına sürmek zevkli olmadığı için yakında online videolar gelecektir zaten. Gazlamalı, yanlamalı her türlü video gelecek. Güzel güzel videolar gelecek. Şu an hazırlık aşamasındayız. Dediğim gibi grafik işini de hallettik. Grafiği de çok istediğiniz paylaşacağım. Grafik soran çok oluyordu. Başladığımız yere gitmeyelim de farklı bir yerde videoyu bitirelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, güzel modlar buldukça sizlerle paylaşıyorum. Şuraya yanaşırsak şurada videoyu bitirebiliriz. Bu şekilde yani üçe bastığınızda bu şekilde sürekli yanıyor. Ben kapatmayı tercih ederim. Şu şekilde. Grafiğimiz de bu şekilde arkadaşlar. Hemen hemen her haritada gayet güzel çıkıyor artık grafikler. Yine dediğim gibi tekrar söylüyorum. Grafik modunu ayrı bir video yapacağım. Oradan detaylı anlatımını ince ayrıntılarına kadar göstereceğim. Burada arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar mod web sitemizden indirebilirsiniz. Oldukça kaliteli bir Corsa bir yedi modu. Daha iyisi var mı bilmiyorum. Ben bunu buldum. Deniz Samet'e de teşekkür ediyoruz. Bu modu yapıp bizlerle paylaştığı için. Dediğim gibi indirip oynayabilirsiniz. Burada videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Buraya kadar izleyip videoya like attıysanız çok teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.